Merhabalar. Sizinle genç Mustafa Kemal'in yolsuzluk ve rüşvet karşısındaki net olan tavrını inceleyelim. İyi seyirler. Birinci Dünya Savaşı hem halk, hem asker, hem de komutanlar için birçok açıdan sıkıntılı geçmiştir. Öyle ki koskoca Osmanlı Paşası Mustafa Kemal dahi bu sıkıntılı durumdan nasibini almış, Halep'ten dönecek yol parası bulamamıştır. Ancak Cemal Paşa'ya atını iki bin altına satarak evine dönmek zorunda kalmıştır. Mustafa Kemal Paşa Suriye'de yedinci Ordu Komutanlığı'na atanmış, o esnada annesi Zübeyde Hanım'ın Beşiktaş Akaretler'deki evinde kalmaktadır. Geçim sıkıntıları devam ediyordur. Halep'e hareket etmeden önceki gece Alman komutan Falkenhayn tarafından biri Alman, diğeri Türk, iki görevli asker Mustafa Kemal Paşa'nın Akaretler'deki evine gelir. Paşa bu ziyareti beklemiyordur, şaşırır. Askerler ufak tefek sandıklar getirmiştir. Mustafa Kemal Paşa bunlar nedir diye sorar. Alman olan subay, İstanbul'dan ayrılıyorsunuz. Bu sebepten Mareşal Falkenhayn tarafından bir miktar altın gönderilmiştir der. Mustafa Kemal Paşa şaşırır. Çünkü kimseye şahsi ihtiyaçlarından veya zor durumda olduğundan bahsetmemiştir. Herhalde bunlar olsa olsa ordu için gönderilen altınlardır. Subaya döner ve şöyle söyler. Bu sandıklar bana yanlış gönderilmiştir. Eğer ordunun ihtiyacına sarf edilecekse levazım reisine gönderilmesi lazımdı. Benim taşımam epey zor olur. Yüzünde belli belirsiz bir ifade olan Alman subayı, efendim o başka diye kekeler. İşte o anda Mustafa Kemal Paşa bu sandıkların kendisine Alman komutan tarafından rüşvet olarak gönderildiğini anlar. Bu sandıkları direkt reddetmek yerine dahice bir plan uygular. Derhal Alman subayının yanında gelen Türk çevirmene dönen paşa, paranın miktarını iyi belirle, Alman subayın huzurunda alındığına dair bir senet yaz, bana ver imzalayayım der. Türk çevirmen paşanın istediğini yapar ancak Alman subay senedi kabul etmek istemez. Paşa çevirmene dönerek bu zabit bilmiyor, senedi alsın ve Falkenhayn'a versin. Siz de bu paraları gelip alması için levazım reisine haber gönderiniz der.
Bu sayede hem gelen rüşveti kabul etmeyecek hem de Alman komutanın bu alçakça hareketine karşılık altınları zor durumda olan Türk ordusuna verecektir. Tabi bu sandıklar ordunun levazım dairesine gider ve senet ise Falkenhayn'da kalır. Bu durum aylarca devam eder. Bir süre sonra nihayet Mustafa Kemal Paşa yedinci Ordu Komutanlığı'nı Ali Rıza Paşa'ya devrederken bu sandıkları da devretmiş, senedi ise yaverleri olan Cevat Abbas Gürer ve Salih Bozok'a aldırmıştır. Ancak Falkenhayn başta bu senedi vermek istememiş, böyle bir senetten haberi olmadığını ileri sürmüştür. Ancak Mustafa Kemal Paşa'nın yaman yaverleri kısa sürede bu direnişi kırabilmiş ve senedi alabilmişlerdir. Düşünün ki bundan kısa bir süre önce koskoca Osmanlı Paşası olan Mustafa Kemal, Halep'ten İstanbul'a gelecek yol parası dahi bulamadığından atını Cemal Paşa'ya satmak zorunda kalmıştı. Kendisinin de İstanbul'daki annesi ve kız kardeşinin de maddi durumu hiç ama hiç iyi değildi. İşte buna rağmen Alman komutan Falkenhayn'ın kendisine verdiği sandıklar dolusu rüşveti kabul etmemiş, etmemesi bir kenara Alman komutanı zor duruma düşürerek parayı derhal orduya naklettirmiştir. Bunu da senet ve imza ile vesikalandırarak üzerine düşen görevi fazlasıyla yerine getirmiştir. Mustafa Kemal Atatürk tıpkı bu örnekte olduğu gibi hayatı boyunca meşruiyete ve disipline önem vermiştir. Başka bir örnekte ise genç Mustafa Kemal, Harp Akademisi'nden yeni mezun olmuş, kanı kaynayan, özgürlükçü düşüncelere sahip olan bir kurmaydır. Ancak Abdülhamit'in istibdat düzeninden nasibini alan genç Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'a sürülmüştür. Burada çok kötü şartlar altında dostu Müfit ile birlikte önemli vazifeler peşinde koşturur ancak sürgün olduklarından kendilerine mühim görevler verilmez. En son kendi bölüğünün de dahil olduğu askeri birlikler Havran'a yürüyecektir. İmparatorluğun son dönemlerine tekabül eden bu olaylarda bürokrasi, askeriye, ahlak öylesine çürümüştür ki Osmanlı'nın kendi askeri Osmanlı vatandaşının malını yağmalayabilmektedir. Hele merkezden uzak olan Şam gibi bölgelerde durum çok daha vahimdir. Havran'a yürüyüş de bu şekilde ilerlemiştir. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, Müfit ve Mustafa Kemal Beyler bu harekata resmen dahil olamazlar. Kimse kendilerine bakmaz, yer vermez ve hatta aç kalırlar.
Tabi bozulmuş düzenin hakim olduğu bu hareket esnasında askerler Havran'ı yağma ederler. Altın boldur. Sandıklarca yağma malı vardır. Az çok karakterini bilenler Mustafa Kemal'den çekinirler. Ancak Müfit Bey'e birçok altın verme teklifinde bulunurlar. Zor bir durumdur. Allah'ın çölünde beş parasız, evsiz, hatta yemeksiz kalmışlardır. Bir taraftan hastalıklardan korunmaya çalışarak diğer taraftan pislik içerisindeki Şam'da kendilerine askeri görev aramaktadırlar. Haliyle bu yağma mallarını almak onları bir hayli rahatlatacaktır. Müfit Bey Mustafa Kemal'e bu durumdan bahseder. Nasıl olsa tüm imparatorluğun çarkları tepeden tırnağa rüşvet ile dönmektedir. Durumları da bir hayli vahimdir. Bu zor durumda bu mallar alınmalı mıdır yoksa alınmamalı mıdır? Genç Mustafa Kemal bu teklifi duyunca kaşları çatar. Öfkesini kontrol etmeye çalışır ve mavi gözlerini arkadaşı Müfit'e dikerek sakince şöyle söyler. Müfit, sen bugünün adamı mı olmak istersin yoksa yarının adamı mı? İşte genç Mustafa Kemal'in ekonomik açıdan çok kötü durumda olmasına rağmen yolsuzluk, rüşvet ve hırsızlık karşısındaki gayet net olan tavrı. İşte bu ahlak ve disiplin Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğan yepyeni bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuracaktır. Kanalıma abone olup fikirlerinizi yorumlarda belirterek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.